Girdik.
Oyun.
Sahne 27 tekrar 3.
Çekim başladı.
Kapıcılar kralı gibi oldum diyor benim parası.
<laughs> Gidelim.
Mutluyuz galiba.
Muhteşem oldu.
Konu nedir?
Gülmek bize yakışıyor.
Ben bu otelin inşaatında bile çalıştım.
Aile, aile, aile.
Birimiz hepimiz için. Hepimiz de birimiz için.
Başarı ekipten gelir.
Dankeschön.
Sizi misafir etmekten onur duyarız.
Tamam, bitti.